Estaizu billah. Kaf vel Kur'anil Mecid. Kaf, tek harf. Ekseme bi kuvveti kalbi Habibi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allah bu ayette diyor, Efendimizin sevgilisinin kalbinin gücüne yemin etti. Kaf, kalbinin kuvveti. İkisi de kafla başlıyor. Kuvvet kafla, kalp kafla. Kaf, Habibimin kalbinin kuvvetine yemin ederim diyor. Niye? O kadar kalbini kuvvetli yaptım demek istiyor. Neden? Haythu hamelel hitabe. Bu kadar vahyi taşıdı. Hiç kitaba yazma. Ondan evvel peygamberlere yazılı geliyordu. Tevrat levhalarla geldi. Efendimiz bütün vahyi ezberine aldı. O ne kadar zordu değil mi? Dizi dizine bitişikken vahiy gelmeye başlasa yanındaki ne oluyordu? Devriliyordu. Kaç kere vahiy geldi devenin üstünde, deve ne oldu? Ayakları toprağa göçtü. Deve dayanamıyor aşağıda. Ve en soğuk zamanda Medine ayaz olur, çok buz gibi olur bazı sabahlarda. Vahiy geldiği zaman diyor Ayşe annemiz, buram buram ter dökerdi. Ve eğer yanında biri olsa falan, yani dizi birinin dizine değse o adamın dizi göçerdi yani. Ona dayandı vel müşahedete. Bir de peygamberlerin hiçbiri Mevla'yı göremedi. Miraç gecesi Mevla'yı da açıkça görmeye de dayandı. Ama bunlara tabii bu kuvveti kim verdi? Efendimiz'e Allah verdi. Ama bu da ona özel şeref vermiş oldu. Ve lem yüessir zâlike fî. Hem bu kadar vahyi taşıdı, hem Mevla'nın cemalini gördü geldi. Hiç de bir tesir etmedi yani. Ne demek tesir etmedi? Ters bir etki bırakmadı, gücünü azaltmadı, kuvvetini, gözünü falan bozmadı. Musa Aleyhisselam Mevla ile konuştu, görüşmedi. Konuştuğu halde geldi, sırf konuşmasından sonra hanımı daha yüzüne bakamadı. Musa Aleyhisselam o günden sonra peçe giydi. Sırf konuşmasından sonra. Hanımı hiçbir zaman yüzüne bakamadı. Çünkü konuşmadan dolayı gelen nurdan yüzüne bakılamıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görüp diye geldi. Bir de efendim Musa Aleyhisselam bayıldı. Konuşmanın şiddetinden bayıldı. Ve ugmiye Musa min tecelli sıfati ve ente tera zâtel ilahi ve tebessemu. Resulullah Efendimiz'e zannederim İbn-i Farız Hazretleri'nin sözüdür. Diyor ki Musa Aleyhisselam kelam sıfatı tecelli etti de bayıldı düştü. Sen Allah'ın zatını gördüğünde tebessüm ettin diyor. Yani bayılmak bir şey değil, tebessüm ettin. Ha, bu gücü Allah verdi, ona şüphemiz yok ama o verdiği şerefi de biz de bilelim. O şeref bizim de şerefimizdir. O bizim peygamberimizdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Li'ulûvi hali. Efendimizin hali makamının yüceliğinden sebep tesir etmedi. Ve kıyle kaf huvesmün lil Kur'an. Kur'an'ın da ismi.
Olabilir. Efendim olma ihtimali var. Yani birkaç manada varsa onlar da söylüyor. Surenin ismi Kaf suresi mesela. Surenin adı oluyor Kaf. Surenin adı nedir? Kaf suresi. Adam can çekişiyor da ölemiyorsa Kaf suresi okunur. 3 kere 4 kere okudun mu gider. Benim dedem ya can çekişiyor bir türlü ölemiyor. Öyle perişan oldu adamcağız. Bu değil. Yakın dedem değil. Ta evvel ölen. Bu mübarek evliya bu bir anda zikir üzere gitti. Ondan evvelki de o da iyi insandı. Namaz ne yaptı? Fakat ölemiyor, ölemiyor. Ben de bir yerde vaazdayım. Dediler seni mi bekliyor? Ne oldu? Geldim Kaf suresi. 2-3 olmadı, rahat öldü. Bir de imanlı ölür. Kaf suresi. Anladınız mı? Bir kere, iki kere öyle sıralı okuyorsun mesela. Ama bir tanesinin de anneannesi çok yaşlıymış, 100 yaşında. Kızı diyor ki annesine, buna diyor Kaf suresi okuyalım. Anası da uyanık kadın. Lan bu dedi, can mı çekişiyor da Kaf suresi okuyalım? Sabah sağlam oturuyor dedi. Öyle önüne gelene Kaf suresi okuyup da milleti mi öldürmeye çalışacaksınız? Onu demiyoruz yahu. Her lafı şeyinden anlamayın mübarek adam. Hasta komadadır. Can çekişir, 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 ölemiyor. Sekeratta. İmanlı ölmesi için. Selamet için. Niye? Ve caet sekratül mevti bil hak. Kaf suresine ne geçiyor? Ölüm sarhoşluğu hak ile geldi. O ayetten sebep oluyor o. Vakile vesmü lillahi teala, Allah'ın ismidir. Kaf. Allah'ın ismidir. Nereden geliyor? Kahir isminin başı, Kadir isminin başı, Kavi isminin başı. Değil mi? Allah'ın bunca esması var. Bu isimlerin başlarında da kaf harfiyle olanlar var. Kahhar isminin başı. Ya. O da o manaları da söylüyor. Ve kıyle cebelü muhitun bil ard. Dünyayı kaplayan bir dağ var. Ne derler ona? Kaf Dağı. Burnu Kaf Dağı'nda derler. O Kaf Dağı da rivayetlerde vardır. Bazı müfessirler kabul ediyorlar. Dünyayı kaplamış yeşil zümrütten. İşte efendim göğün şeyi, gök rengi ondan geliyor. Denizin rengi ondan geliyor. Ben bu rivayet Kaf, yani bu dağın olduğuna dair rivayetler var. Ona bir şey demiyorum. Ama suredeki Kaf suresinin, Kaf harfinin Kaf dağına işareti zayıf bir manadır. Onu da söylemiş bulunayım. Ve gayru başka manalarda verilmiştir. Verilmez olur mu? Kıyamus-şâ, kıyametin kopması, kıyam oradan kaf harfine işaret olabilir. Dolu. Kafirlerin kahrına işaret olabilir, helak olacaklarına vesaire. Ve kâle Cafer ibn Muhammed'in, Cafer İbni Muhammed kimdir? Cafer-i Sadık, babası Muhammed el-Bakır Hazretleri 12 imamdan geçiyor. Ehli Beytimizin imamı, bizim silsilemizin büyüklerimizden ve İmam-ı Azam Efendimizin hocası, başımızın tacı Cafer-i Sadık radıyallahu anh. Fi tefsiri ve necmi izâ heva ve necmi ayetinde bir tefsir yaptı. Ne dedi? Ve necmi kâle en necmu kalbu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Necim yıldız demek. Burada Muhammed'in kalbi kastediliyor dedi. Ve necmi Muhammed'imin kalbine yemin ederim. İzâ heva. Ne demek heva dedi? İnşeraha minel envâr. Nurlarla dolup da bütün alemlerden daha geniş olduğu zaman. Allah gören kalp ne olur? Her şeyden geniş olur.
O manayı verdi. Ve kâle inkata'an gayrillah. Bir manada verdi. İzâ heva, o kalp ki Allah'ın gayrı her şeyden kesilmiştir. Sade Rabbine eklenmiştir. Ve kâle İbn-i Atâ fî kavlî teâlâ. Bütün şeyleri sayıyor. Kazı İyaz Hazretleri'nin ilmi görüyor musun? Görüyor musun Kazı İyaz'ın ilmini? Nerede ne var? Kim ne demiş? Bir manada Efendimiz'e yapılan Kur'an'da geçen yeminler bir arada bir yerde bulamazsın. Şifa-i Şerif'te var. Vel fecri ve leyalin aşr. Fecir suresinin başında. El fecr, fecir yani gündüzle gece. Fecir aslında inficardan gelir. İnficar patlama manasındadır. Tefeccür mesela kayadan su çıkar, inficar eder. Vel fecri aslında imsak vaktidir fecir. Niye imsak vaktidir? Çünkü ne oluyor? Geceyle gündüz ayrışması o noktada başlıyor. Gündüz sökülüyor, gece sökülüyor, gündüz ayrılıyor. O noktada gün gece başlıyor. Bitim ve başlangıç noktasıdır. Evet. O el fecru Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. O fecirden maksat Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem diyor. لِأَنَّ مِنُ tefecceral iman. Bütün iman pınarları kimden fışkırdı? O Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem kalbinden fışkırdı.